Şimdi şuyu, şunu bir şöyle alalım. Bir tane zırh delici mermi. Şu. Bunu yirmi sekiz desek. Bunu otuz, bunu daha çok desek. Sonra cıkıma şuradan C tarafı gidelim. Bir yer var. Sızabilirsek milleti yandan öldürebiliriz. Mermisi çok. Her yer mermi yani. <laughs> Şuna baksana. Tankı bunun beyler gördüğünüz zaman tankın kafasına atın abi. Bu kafasına atın bak. Şuradan herhangi bir yerden atın. Mermike. Yüklemişken gidiyor ki. Nereye gidiyorsun? Ercik hoş geldin canım. Aleykümselam. Çalılar ne için peki? Çalılar işte yani çalısız olmaz Emre. Çalısız olmaz. Çıtı pıtı çıtı pıtı. Öldüm galiba. İyi iyi, gayet güzel. Çok güzel. Bence iyi yani. Niye iyi olması ki ayrıca? Bayağı iyi. Doping hafıza ile e, tankların yerini görüyorum. <laughs> Hafızaya atıyorum ve sonra öldürüyorum. Doping hafıza. Testo! Testo ne oluyor? Testo! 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 Bana bir şeyler oluyor. Oğlum ne uçak savarı, tank savar bu manyak. Oy! Ne? Ne?
Bir dakika ya. Ben bundan etkilendim. Hadi. Asist mi? Abi öyle uğraştırma beni. Ben de gideyim başka killer alayım ya. Beni uğraştırma. Oğlum heyecanlandım lan. Ne? Güzel bir run'dı. Ee, hatamızı söyleyeyim. Hatamızı söyleyeyim. Third person'ı kullanmadan, yani third person dediğim şey olayını kullanmadan çıkış yaptık. Yani ben daha kill alırdım. Abi araç.